Herkese selamlar, herkese merhabalar. Sana ekstra selamlar Gökhan. Nasılsın? on yedi yaşındasın, e, haliyle gerginsin, streslisin. E, malum sınavlar, başarısızlıklar, duygular, aile içi çatışmalar vesaire vesaire vesaire. Birçok şey sayabilirsin. Ben otuz iki yaşından sana sesleneceğim. Hani gelecekte nerede olacağını merak ediyorsun değil mi? Hatta birçok kişi senden adam olmaz falan diyor. Ama dur, ben anlatayım sana. Şu an otuz iki yaşındayım. Aslında sen oradasın. bir milyon abonen var. YouTube Türkiye'de ilk ve en büyük motivasyon koçluk planlama kanalını kurdun. Hatta bununla kalmadın. Şimdi alt sınıfları da kurdun. Toplamda beş tane YouTube kanalına içerik üretiyorsun. <laughs> Şaşırma sen. Vallahi sen. Instagram tarafı. Şu an eğitimsel anlamda en büyük Instagram profiline sahibisin. Hatta alt sınıfları da kurdun şimdi. Ve birçoğuyla içerik üreterek yola devam ediyorsun. Piyasada şu an kırktan fazla Y K S ürünün danışmanlığını yaptın. Halen de yeni ürünlerde yapmaya devam ediyorsun. Kafanda da onlarca proje var. sekiz kişilik bir ekibe liderlik yapıyorsun. Şaşırıyorsun değil mi? Nasıl oldu peki bu? Anlatayım biraz istersen. Bir otur, bir sakin ol. Önce şöyle başlayalım. Üniversiteyi kazandın. Korkma. Öyle ya da böyle herkes üniversite kazanıyor zaten. Mesele üniversiteyi çok sağlam okumak. Sadece valizleri doldurup gitmek değil artık mesele. O dönem bitti. Ve sen üniversiteyi çok sağlam okudun. Stajlar, eğitimler, katıldığın konferanslar vesaire vesaire. Döndün oradan bir hayal kurdun, hatta griden beyaza dedin ve bir yolun peşinden gittin. Önce bir eğitim kurumunda işe başladın. Sonra dedin ki olacak gibi değil. Sistem bana uymuyor. İstifa edeceğim. Ettin. Kendi şirketini kurdun. Ekibi biraz büyüttün. Ama ekipten bir güzel insan bir gün bir fikir verdi sana. Dedi ki hocam siz şimdi seminerler yapıyorsunuz, tamam güzel ama küçük şehirlerde. Çok fazla kişi duymuyor bunu. Bireysel görüşmeler yapıyorsunuz. Çok da faydalı. İnsanlar çok güzel yerler kazanıyor. Hayallerine ulaşıyor. Ama bunu daha çok kişiye ulaştırmamız lazım değil mi? Evet dedin de sonra bir şey fark ettin. Videoları neyle çekeceğiz? Düğünlere giden kameramanlar. Onlara gittiniz. <laughs> Gülme. Vallahi bak.
Geldi ofise hatta. Seninle beraber oturdu o da. Saatlerce video çekimleri oldu. Ama hiçbir içine sinmedi. Biraz da tuzlu oldu tabii. Cebindeki varı yoğu oraya aktardın. Hem kalitesi kötüydü hem tuzluydu. Sonra dediler ki ekipteki güzel insanlar, şöyle bir telefondan mı çekim yapsak acaba? Evet, kamera alacak paramız yok, doğru. Kendi telefonuna baktın, aa, <laughs> çıkmaz. Ekipteki o güzel insanın fikri geldi. Hocam benim telefonuma çekelim. Ve çekmeye başladın. Sonra YouTube'da yorumları merak ediyorduk ama yorumları göremedik Gökhan. on yedi yaşının etkileri hala orada da vardı. Hani bazen sınıfta doğru cevabı biliyordun da el kaldıramıyordun ya. Heh, bu da aynı bunun gibi bir şeydi Gökhan. YouTube'a da ilk girdiğinde yorumların hepsini kapatmıştın. Niye mi? E korkuyordun. Açık ve net korkuyordun. Olsun. Eğme başına. Bir şekilde o korkuyu aştın ama söyleyeyim. Hem de öyle bir aştın ki ne olursa olsun bundan sonra dedin. İyi ki de dedin. YouTube'da içerikler üretmeye başladın. Montajcı tayfayı geliştirdi süreç. Ekip büyüdü. Çünkü bir hayalin vardı. Gençleri görüyordun. Hani yağmur yağdığında damla damla pencerelere bir şeyler düşerdi. Çok severdin onu, hatırlıyor musun? Hatta böyle bazen o damlaların aşağı doğru hızlı bir şekilde inişi vardı ya, bayılıyordun ona. Heh. Hatta şunu da araya sıkıştıralım mı? Parmağınla bazen o iki damlayı birleştirirdin. Aşağı doğru daha hızlı insinler diye. Kalmasınlar öyle diye. Niye? Çünkü kalınca leke oluyor. Sen silmiyorsun ama gençleri sanki öyle yorumluyordun. Dokunulmayan her genç pencerede bir leke gibi kalıyor. Kendi potansiyelini fark etmeyince bulunduğu yerde bile üzgün, mutsuz, hayalinin peşinden gidememiş olarak kalıyor. İyi değil bu. O yüzden bunun adını gri koydun. Griden beyaza bir yolculuk olmalı dedin. Yollara düştün. Doldurduğun salonlar, gittiğin konferanslar, hiç tanımadığın şehirlerde hiç tanımadığın insanlar. Bir şekilde doğru yoldasın Gökhan. Çok daha derin anlatırım ama bunları bilsen yeter. Çalışmaya devam etmen için söylüyorum bunları. Hatta şimdi ben otuz iki yaşından dönsem on yedi yaşıma, buraları görmüş olsaydım var ya, öyle bir çalışırdım ki. Belki bugün bir milyon değil, en az üç dört milyon abonem bile olabilirdi. Ve bu videoyu izleyen, bu ses kaydını dinleyen güzel insan, sana diyorum, eğer kulaklarını kapatmazsan kalbindeki sesi, içerideki sesi duyamazsın.
Bir yola çık, elinden geleni yap ve gerisine karışma. Olayın formülü bu kadar. Ve bizim kanala abone olup bize destek veren tüm güzel insanlar, hepinize gönülden teşekkür ediyorum. on yedi yaşınızda günün birinde konuşursanız inşallah ukdelerinizi değil de başarılarınızı, yolculuğunuzu anlatırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.
Herkese selamlar, herkese merhabalar. Ee, biz İstanbul'dayken ofise çok güzel bir hediye gelmiş. Sizlerle paylaşmam gerektiğine inandım. Çünkü şu an bu önümüzdeyse tamamen sizin sayenizde. Yani başka hiçbir açıklamasını görmüyorum. Bir açalım, bir bakalım. Ee, ben de orada neler yaşayacağım gerçekten merak ediyorum. Gelin size de şöyle birazcık gösterelim. Duygu, onu hemen söyleyeyim. Ee, YouTube'a ilk girerken hakikaten böyle bu kadar güzel işler çıkacağını düşünüyor muyduk? Ya güzel içerikler üretiyorduk ama bu kadar abonemiz olacağını, bu kadar büyük bir aile olacağımızı gerçekten düşünmüyorduk desem yeridir. Ama şimdi hedefler daha da büyüdü. Ben inanıyorum bunun gümüş butonunu almışsa, YouTube bize bunu gönderdiyse, e, sizler sayesinde gün geldiğinde herhalde bunun altın olanını, bir milyon abone olduğumuz günler de gelir. Bu herhalde önümüzdeki yıl olmaz ama e, belki bir sonraki yıl iki bin yirmilerde elimize geçer diye düşünüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Gri Tayfa. İyi ki varsınız.
Ve Mayıs iki bin yirmi bir milyon abone şu anda, hatta bu kısa video çekmeden önce üç ya da dört tane video çektim. Daha yapmam gereken birçok iş var. Ben aynen görevime devam ediyorum. Az önceki öngörümün farkındasın değil mi? yüz bin aboneden bir milyona herhalde iki bin yirmide falan ulaşırız demişim. Ve iki bin yirmide bu hedefe ulaştık. Şükürler olsun. Şimdi sırada yeni hedefler var. Yeni hedef on milyon. Bununla alakalı şu an net bir tarih vermeyeceğim. Biraz şöyle detaylı bir araştırma yapacağım. Hemen arkasından çok sağlam bir şekilde o tarihi de belirleyip tüm ekip olarak oraya doğru yol alacağız. Ve sana güzel bir haberim var. Hikayenin çok daha detaylı halini, böyle beş altı dakikalık hali değil de daha uzun halini merak edersen, hani girişimcilik üzerine şeyler takip ediyorsan, gelecekle alakalı kariyer planlarında güzel özel sektörde işler varsa aşağıda bir Spotify hesabımız var. Spotify'a bunun uzun podcast halinde yüklemiş durumdayız. Onu da mutlaka dinlemeni tavsiye ederim. Tak kulaklığını böyle dinlenme anda falan bir izle. Çünkü artık gelecek sadece X meslek, Y meslek falan diye adlandırılmıyor. Hepsinin dijitalle bağlantıları var, kabiliyet durumları var, yapay zeka durumları var, girişimciliğe ihtiyacımız var ve araoğlu var, birçok şey var. Ben niye bu kadar detaya girdim ya yine konuşurken? Durduramıyorum bak. Artık böyle bir huy oldu bende. Konuşmak istiyorum daha fazla. <laughs> Yok yok uzatmayayım. Hepinize bir kez daha canı gönülden teşekkür ediyorum güzel insanlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni on milyonlarda ooo siz o zaman ne olursunuz ya? Hepiniz evlenmiş, barklanmış, hayallerine ooo var ya hedeflerine ulaşmış. Belki ben de zaten bizim çocuk bile sınava girer o zaman. Neyse hadi bakalım. Ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle. <laughs>